Selamlar. on yıl önce öğrenci olarak Belçika'ya geldim ve daha sonra burada profesyonel kart alıp kendi işimi kurarak çalışmaya devam ettim ve on senenin sonunda da Belçika vatandaşlığını aldım. Bugün bu videoda bu on sene boyunca geçtiğim bütün etaplarda nelere dikkat etmek gerekir, ipuçları nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Hemen başlıyorum çünkü biraz uzun bir süreç on yıl, hepsini tek tek anlatacağım. İlk olarak öğrenci olarak buraya gelmek için öğrenci vizesine ihtiyacınız olacak. Buradaki en önemli konu gittiğiniz okulun hem okul ücretini hem de bir öğrencinin aylık masraflarını okuyacağınız süre kadar totalini bankada bir finansal garanti olarak ya sizin hesabınızda ya da size garantör olduğunu söyleyen bir aile üyesinin veya bir şirketin veya bir bursun karşılayacağını gösteriyor olmanız. Bir, öğrenci vizesi alırken. İki, öğrenci olarak buraya geldikten sonra, ki bana öyle oldu. Birinci senenin sonunda anladım ki ben o doktorayı bitirmeyeceğim, o dersleri vermeyeceğim ve öğrenci olarak devam etmeyeceğim. Ve dedim ki ben burada iş kuracağım. Bunun için dersleri vermediğim için zamanında iki senelik bir okulu üç yılda bitirdim. Bu sırada iş kurdum. Burada okulu uzatıyorsanız bilinçli olarak veya elinizde olmayan sebeplerden dolayı şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Okulunuzu bir yıl okuduktan sonra tekrar gidip öğrenci oturumunuzu yeniletmeniz gerektiğinde size geçtiğimiz senenin notlarını, verdiğiniz, aldığınız kredileri ve verdiğiniz dersleri soruyorlar. Yani siz bir sene yirmi dört kredi ya da otuz kredi alıp, ders alıp, otuz kredilik ders alıp hiçbirini vermezseniz öğrenci olarak oturumunuzu yeniletmekte problem çıkabilir. Sizden neden böyle olduğuna dair, force majeure mü yaşadığınıza dair bir belge, bir kanıt isteyebilirler. Buna dikkat edin. Dediğim gibi ya da hiç ders almamazlık da edemezsiniz. Okul buna sorun çıkarmaz. Çünkü burada okulda ben bu sene sadece bu dersleri alıyorum da diyebiliyorsunuz. Ama oturumunuzu yenilemeye gittiğinizde belediyede problem çıkar. Dolayısıyla aldığınız kredilerin en az yarısını veriyor olmanız gerekiyor. Bu önemli bir konu. Eğer okulunuzu biraz uzatmak ve o sırada burada iş bakmak, iş aramak, staj aramak veya iş kurmak istiyorsanız buna dikkat edin. Üçüncü konu, iş kurmaya karar verdikten sonra sizi burada birisi, benim durumumda olduğu gibi ben benim burada İstanbul'da yaptığım işi benimle yapmaya devam edebilecek bir Belçikalı şirket vardı. Türkiye'deki şirket de daha önce çalıştığım benimle proje bazlı çalışmayı istiyordu. Ancak hiçbirisi beni tam zamanlı çalışan olarak işe almak istemiyordu yabancı olduğum için ve öğrenci statüsüyle Belçika'da olduğum için ve çalışma iznim olmadığı için. Dolayısıyla ben profesyonel kart almaya karar verdim bu iki şirketle de çalışabilmek için. Profesyonel karta başvururken dikkat edilmesi gereken şey en azından bir kontratınızın olması. Yani profesyonel kartınızı aldıktan sonra hemen fatura kesmeye başlayabileceğinizi ispat etmeniz.
Bunun dışında biraz zor olabilir. Şunu da belirteyim, oturumunuz o sırada Belçika'da olduğu için Belçika'dan profesyonel karta başvurabiliyorsunuz. Türkiye'de birisi başvurmak isterse Türkiye'deki büyükelçilik veya konsolosluklardan başvurmak zorunda kalır. Bunu böyle bir dipnot olarak koyayım. E, dördüncü etapta profesyonel kartı alıp oturumunuzu da bu sayede yenilettikten sonra öğrencilik bitiyor. Benim durumumda da böyle oldu. Profesyonel kartı aldım ve ondan dolayı oturumumu alıp çalışmaya başladım. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey, bu profesyonel kartı en başta çok yüksek ihtimalle bir yıllık verecekler. Oturumunuz da ona bağlı olarak bir yıllık olacak. Dolayısıyla her yıl bunu yeniletmek gerekecek. Burada dikkat edilmesi gereken birçok şey var ama benim için en önemli, en teknik durumlardan biri şu: on iki ayın sonunda bekletmiyor sizi. kırk beş gün önce gidip yeniletmeye başvurmanız gerekiyor profesyonel kartınızı. Ama benim tavsiyem, ben yıllarca böyle beş altı kere kendimi yenilettim. Her seferinde de böyle yaptım. kırk beş günün yirmi gün, yirmi beş gün, otuz gün falan zaten demiyorum. kırk beş günlük yasal sürenin de öncesinde gittim ben. iki ay, iki buçuk ayda gittim. Hatta çok erken e, başvuru, yeniletmeye başvuruyorsunuz, emin misiniz dediler. Dedim ben bu şekilde vermek istiyorum. Çünkü panik oluyorum son ana bırakırsam. Neden bunu söylüyorum? Yeniletme tarihiniz bir tatile denk gelebilir. Noel'e, Ağustos ayına, yaz tatiline denk gelebilir. Hiçbir şeye denk gelmese bir tatil dönüşüne denk gelebilir ve dosyalar insanların önünde yığılmış olabilir. beş gün yasal süre diyorlar. yirmi beş gün önce verirsiniz. Zamanında alamazsınız kartınızı. Veya kırk beş günde verirsiniz, süreç uzar. O yüzden lütfen, kaçıncı tavsiyem oldu bilmiyorum, dördüncü tavsiyem diyeyim. Bu yasal süreleri mutlaka maksimumda kullanın. Hatta mümkünse daha öncesinde gidip yeniletmeye başlayın. Ben hep böyle yaptım. Bir zararını görmedim. Kafam rahat etti. Bir de profesyonel kartı aldıktan sonra bu senelik oturumları veriyorlar. Profesyonel kartı da senelik veriyorlar ve her seferinde yeniletmeniz gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken ikinci önemli konu, yani beşinci dikkat etmeniz gereken şey de şu. Lütfen gelirlerinizi vergiden, gelir vergisinden muaf olan bir seviye vardır ya yıllık. O seviyenin üzerinde tutun. Yani o seviyenin üzerinde tutmaya çalışın. İlk yıl için belki bunu kabul edebilirler. Çünkü yeni faaliyete başladığınız için, ekonomik faaliyete başladığınız için gelir vergisinden muaf olan o seviyede kalmanızı kabul edip yenileyebilirler profesyonel kartınızı. Ama ikinci, hele üçüncü yıldan sonra bu olmayacaktır. O yüzden lütfen gelir vergisi ödediğiniz bir seviyede gelirinizin olmasına dikkat edin. Çünkü bazen İnsan bağımsız bir çalışan, yani profesyonel kartla bir çalışan olarak gider gösteriyorsun, şu bu oluyor ve bu seviyenin altına düşmüş olabilirsin. Buna dikkat edin, o seviyenin mutlaka üzerinde kalın. Kartınızı yenilemekte problem çıkmaması için. Bir diğer dikkat etmeniz gereken şey de şu: ben bu tongaya düştüm, ee, siz düşmeyin. Çünkü ben bu hatayı yaptım, siz yapmayın. Öğrenci olarak, öğrenci statüsüyle Belçika'da yaşamaya başladım. Daha sonra profesyonel kart aldım ve onu yenileyerek beş seneyi doldurdum Belçika'da. Ve Belçika'da ancak kesintisiz ve yasal olarak beş yıl boyunca ancak Belçika'da yaşarsanız kalıcı oturuma başvurabiliyorsunuz. Ben bunu doldurduğumu düşünerek kalıcı oturuma başvurdum ve red aldım. Büyük bir hayal kırıklığıydı. Reddin sebeplerinde açık açık yazıyorlar onu. Süreyi yanlış hesapladığımı gördüm. Çünkü öğrenci olarak iki yıl, üç yılda profesyonel kartla çalışan olarak kendi kafamda beş seneyi doldurmuştum. Ama bu bilgiyi bilmemem gerçek bir ayıp. Bunu buradan <laughs> itiraf ediyorum ama bilmiyordum. Öğrenci olarak geçirdiğiniz sürenin yarısı sayılıyormuş. Ben bunu açık açık hiçbir yerde okumamıştım. Daha sonra ancak Avrupa Birliği'nin, Avrupa Birliği dışından gelenler için yazdığı yönetmeliklerde gördüm, kurallarda gördüm. Daha önce görmemiştim. Dolayısıyla ben aslında iki sene öğrenci, üç yılda profesyonel kartla Belçika'da toplam beş yıl yasal olarak ve kesintisiz olarak yaşadığım için kalıcı oturuma başvurabildiğimi düşünürken hesapta dört yıl yaşamış oluyordum. Çünkü iki yıllık öğrenciliğin yarısı sayılıyordu. Bunlara mutlaka dikkat edin. O tarihleri iyi hesaplayın. Bir de oturumunuzun kesilmemesine dikkat edin. Çünkü oturumunuz kesildiği herhangi bir zamanda tekrar sıfırdan başlayacaktır. beş yıl kesintisiz ve yasal olarak Belçika'da kalmanız gerekir. Öğrenciliğin de yarısı sayılır. Bu beş seneyi hesaplarken buna dikkat etmenizi öneriyorum. Öğrenci statüsüyle yaşamaya başlayıp daha sonra profesyonel kartla bağımsız çalışan, freelance çalışan olarak devam edip on senenin sonunda vatandaşlığı aldığım süreçte ben bunlara dikkat ettim arkadaşlar. Eğer burada aynı durumda olanlar varsa, öğrenciler varsa, gelip burada kalmayı düşünenler varsa onlar da bunlara dikkat etsinler. Tabii belki başka konular, başka detaylar da çıkacaktır. Herkesin durumu, statüsü farklı olabiliyor. Kurduğu iş alanı farklı olabiliyor. Orada dikkat edilmesi gereken farklı noktalar olabiliyor. Ama genel olarak mantık böyle çalışıyor. Bir de burada profesyonel karttan bahsettim. Yani ben öğrenci statüsüyle geldim.
Sonra profesyonel öğrenciliğimi tamamlamadım. Burada iş kurmak istedim. Beni dediğim gibi yabancı yani yabancı statüsüyle işe almak istemedikleri, proje bazlı işe almak istemedikleri için ben o projeleri alabilmek adına profesyonel kart alıp kendi vergi numaramı alıp kendim fatura kesmeye başladım. Bu profesyonel kartın nasıl alındığına dair de çok detaylı bir video çekmiştim. Çok ilgi görmedi o video ama bence çok çok önemli bir video. Çünkü insanlar işte İngiltere'de Ankara Anlaşması var, orada şu var, burada bu var falan diyorlar yurt dışına gidip çalışmak için, bağımsız çalışan olup iş kurmak için. Ama Belçika'da hazırda var olan bu profesyonel kart olayı pek bilinmiyor. Buna ben Belçika'da, o sırada Belçika'da ikamet ettiğim için Belçika'dan başvurdum. Ama siz Belçika'da değilseniz Türkiye'den de başvurabilirsiniz. Dediğim gibi lütfen o Belçika'da freelance çalışma videosu, ben şöyle şöyle mi koyarım, böyle böyle mi koyarım bilmiyorum. Ya da videonun altına mı koyarım linkini bilmiyorum ama mutlaka gidip ona detaylıca bakın. Çünkü o Türkiye'den de başvurulabilen bir çalışma izni tipi. Kendi işinizi kendiniz kurup vergi numaranızı alıp fatura kesebileceğiniz bir iş tipi. Lütfen o, o videoyu eğer böyle bir niyetiniz varsa ya da merak ediyorsanız onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok detaylı anlattım. Böyle videolar devam edecek. Belçika'ya nasıl gelinir? Burada nasıl izinler alınır? Nasıl iş kurulur? Nasıl öğrenci olunurla ilgili teknik şeyleri anlatmaya çalıştığım videolar devam edecek. Ama biraz buradaki hayatı da anlatacağım. Hayatı da göstermeye çalışacağım. O yüzden dediğim gibi merak ettiğiniz bir konu, aklınıza takılan bir soru, görmek istediğiniz bir yer varsa lütfen yazın. Ayrıca abone olmayı, like atmayı <laughs> unutmayın. Görüşmek üzere.